Oynuyoruz. Barry'i konuşturarak sesli bir oynuyor galiba. Barry'i konuştururuk. İştahım yok benim bu yemek yememeye. İştahım bile yok. İştahsızım ben. İştahsız arı mı olur? Ay yesene. Pış, pış, pış.
Şu tahtaları git topla oradan.
Anneciğim, babacığım, buradan kaçıyorum. Oy, dağlar. Oy dağlar o. Dağlar. Dağlar böyle mi? Ay ya. Bunun gibi mi olsa? Gerçekten koymar mı sana? Ay ya. Nasıl olur? Oy. Evrenden çıkmak üzereyim. Bugün evrenden çıkmıyor. Dünyadan çıkmak üzereyim. Bir iki dakika yapacağım. Arkadaşlar. Oy. Başka bir şey de varmış. Kıta, kıta diyor. Kıtalar diyor. Oo. Gerçek uzaya gitmiş gibi gözüküyor. Böyle dünya. Dünyanın uydusunu göreceğiz. Ah, ah, ah. Dünyayla görüşeyim. Come on. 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 Ay, hareketler manyak.
Bir de dünyaya bak, bir de bana bak ya. Keşke orada Türkiye'yi de yeseydim. Ülkeler bir arada birleşirdi. Megametreden sonrasında dünyayı yedim. Dünyayı yedim. Bu dünyada yok böyle. Böyle yok dünyada. Dünyayı yedim. <laughs> Dünyayı yedim arkadaş ya. Gerçekten nasıl yaptım ya? Dünyayı yedim. Hani tövbe tövbe. Neyse görüşürüz arkadaşlar ya. Çok muhteşemdi.